Aldıklarıma bakıyoruz. Tahta kalemi. Akıllı tahta kalemi. Evet, şöyle size göstereyim. Tabletin kamerası çok büyük. Bakın böyle. Ay, yanından aldım ama eğer bizim taraftaysanız, beni tanıyorsanız maalesef bunu alamazsınız. Buradan açalım. Bak şimdi bu videoyu durduracağım. Onu da bunu da durduracağım. Sadece o var. Tamam mı? Bakın. Çevirdim size. Şimdi dokunuyorum. O oluyor. Bakın. Ucu yumuşak bu arada. Tükenmez mavi bir kalem. Bakayım. Oldu. Oluyor. Ben bunu kutusunda taşıyacağım şimdi.
Zeynep, sen saymada zorlanıyor musun?
Efendim?
Öğretmenin sana bir şey dedi mi?
Yok.
Kimlere dedi?
Bade dedi. Sonra hatırlamıyorum ki.
Bak diyor öğretmen yazmış buraya. Çarpım olsun.
Tamam, çalışırım. Bir tane zıp zıp top. Şunun videosunu attım zaten. Şunu biliyorsunuz. Bunu da aldım. Bir tane zıplayan top. Hemen göstereyim. Böyle bir şey. Uy. Hoppa. Hoppa. Böyle bir şey. Bakayım. Evet. Evet. Bir tek bir de şu var. Bunu zaten kendim için aldım. Aa! Ve bye.